Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün anılarımı anlatıyorum. İşte utanç anlarım, üzücü anlarım ve kızgın anlarım. Üç tane anlamım var benim. İlk başta utançla başlayalım arkadaşlar. <laughs> Ben daha beş yaşındayım ve tuvalet kağıdı bulamadım. Tuvaletteyim. Kaka yapıyorum, affedersin. Ee, ve ben bulamadım da dayımın beyaz, beyaz çorabına e, <laughs> götümü sildim. Neden bilmiyorum. Çünkü bir şey yoktu. Dayım da en çok beyaz çorap giyiyormuş. Ondan sonra mam, benim dayım ağzıma bir sıçtı bir sıçtı. Of of. Beni bir dövdü bir dövdü. Of. <laughs> Neyse. Üç tane ne var? <laughs> İkincisi arkadaşlar. Bak işte bunu herkes yaşamıştır. İşte bak, bir sana sesleniyor ya. Bazen bazı kişiler başka kişiye sesleniyor. İşte o, ben onu yaşadım. Mesela bak, işte bir Harun, Harun diye bir tane benim işte, işte abim var. İşte abim mi dayım mı ne var. İşte bak, o kulaklıkla konuşuyor hep işle alakalı falan. Bak ben de konuşuyorsam iki saattir onunla konuşuyorum. Ondan sonra kulaklığı açtı, e, diyor ki sen bana bir şey mi anlatacaksın? Orada çok utanmıştım arkadaşlar. Neyse öbür anılara geçerim. En üzücü anım. Çok üzücü bir anım var arkadaşlar. Kedimi, kedimin öldüğü an. Ay kedim öldü altı. Kedim kayboldu benim. Arkadaşlar akşama kadar ağladım ya. Bir de çok üzüldüm. Çok üzüldüm ya. Üf, kaç gündür kendime gelemedim. Kaç gün değil, yıl. Yıl. Çok üzüldüm ya. Gerçekten. İkincisine geliyorum. Arkadaşlar bir tane arkadaşım var benim. İsmi Ziya. İşte ismini vermek istedim ama yanlışlıkla verdim. İşte neyse. İsmi Ziya. İşte, işte e, ben onunla hep görüşüyorum, oynuyordum. Ondan sonra o taşındı. Çok üzüldüm o zaman. Neyse ben onunla en kızgın anım. İşte diyorum en kızgın anımı. Tamam mı? Arkadaşlar. <laughs> Bak biz maç yapıyoruz değil mi? Okulda arkadaşlar da ikinci sınıfım. İki mi bir mi ne sınıfım, tamam mı? Ondan sonra bak. Bak arkadaşlar beni takıma almıyor. İşte hep iyileri alıyor. Bizi kötüleri veriyor. İşte onu çok seviyorum. Bir tane arkadaşımı bir vurdum. Bir vurdum. <laughs> Kavga ettik. Tartıştık birbirimize resmen. Ama ben dövdüm. <laughs> Neyse. Şimdi ikinciyi anlatayım. Bu son.
Neyse ama ilk anlatmadan like atıp abone olup zilleri açmayı, zil açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Biz bir aileyiz. Neyse söylüyorum. Arkadaşlar bak. Bu son şeyim. Arkadaşlar beş birkaç dakikada bekleyebilir misiniz? Tuvaletimi yapacağım. Affedersin, tuvaletimi yapacağım. Durun. Geldim arkadaşlar. Ve anlatıyorum şimdi. Arkadaşlar söylüyorum. Arkadaşlar bizim benim okulda çok sinirlendiğim bir şey var. Arkadaşlar okulda anlatıyorum işte. En çok okulda şeyime geliyor. Bak hiç sevmediğim bir çocuk var. İsm, ismini vermek istemiyorum. Ama yani hiç sevmiyorum o çocuğu. Bak. O çocuk geliyor küfür ediyor. Bak öğretmen bizi barıştırır, tamam mı? İşte biz onunla oyun oynuyoruz. Öbür arkadaşlar da var. Saklambaç oynuyoruz. Bak önüne bir şey takıldı düştü. Diyor ki bana, amına koyayım Alife diyor bana. Öyle diyor. Ben de hoca sorup hoca da hiç sikine takmıyor. Hoca bir şey demiyor yani. Öyle bu hoca. Ama yani öğretmenimi severim tabii ki de ben. Neyse arkadaşlar videomuzun burada sonuna gelelim. Dediğim gibi abone olup ve like atmayı unutmayın. Bu challenge'ın ikinci serisinin gelmesini istiyorsanız dediğim gibi abone olup like atın lütfen. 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 Hadi. üç, iki, bir. Abone olun. Bir de like atın.